Cezalar arttırıldığı halde ne kadar yeterli? Ceza sistemi sadece ceza mı yeterli yoksa e, pedofili ya da sübyancılık ya da sapkınlık durumunda bunların ruhsal rahatsızlıklarının dünyada uygulanma şekli, tedavi ya da cezai uygulanma şekli nedir? En doğru sonuca gö- götüren tür nedir? Ülkemize neler olması gerekir? Bunları kısa kısa geçeceğiz. Türkiye'nin kabul ettiği Çocuk Hakları Sözleşmesi bin dokuz yüz seksen dokuz, çocukların temel hak ve özgürlükleri konusunda taraf devletlerin yükümlülüklerini tanımlamıştır. on sekiz yaşın altındaki her birey çocuk olarak kabul edilmektedir ve yalnızca çocuk olmasından kaynaklanan haklara sahiptir. Çocuğun yüksek yararı gözetilerek düzenlemeler yapılması iç hukukumuza bin dokuz yüz doksan beş yılında kırk bin elli sekiz, dört bin elli sekiz sayılı yasa ile yansımıştır. Türk Ceza Kanunu'nun iki bin beş yılında çocuklara yönelik her türlü cinsel davranışı suç olarak tanımlamıştır.